Le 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 le.
Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Anne ne oluyor? Ne oluyor anne? Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Ya anne ne oluyor? Aa? Anne bu telefon nereden çıktı?
Çöpten almışlar. <laughs>
Ne çöp kardeşim, dur ya. <laughs> Ya kızım niye çöpten alayım ben ya? Allah Allah. <laughs> Ne kadar pis kokuyor. Neyse. Anne niye burada başkalarının fotoğrafı var? <laughs> Bilmiyorum kızım. Instagram'dan aldım.
Anne burası niye bok gibi kokuyor?
Allah bilir. Evet. Ee, anneciğim yani. Kızım niye atıyorsun telefonu? O kaç milyarlık telefondur. Anne sen deli misin? Niye kuzum, ben niye deli olayım? Ben gidiyorum buradan. Ya anneciğim sana bir şey soruyorum. Ne olur cevap ver. Kardeşim şoka uğradı, ben de BİM'e uğradım. Anne kardeşim nerede? Kızım bilmiyorum ben.
Anne kakam geldi.
Kakası gelmiş ya, yapsın. iki üç.
Ah be, dünya varmış.
Ya ne olur uyuyalım artık, şu saçmalıklardan bıktım. Ya kızım dur, günlük kıyafetimi giymem lazım. Allah'ım yarabbim sen beni koru. Of. Hadi yatalım artık. Ne olur. Tamam hadi yatak. Anne ben de annemin yanına gideyim bari. Birkaç saat sonra. Of sabah olmuş ya. Kardeşim kalk artık. Of ne kadar yorulmuşuz ya. Hadi artık. Ah. Ah!
Annem saçını boyamış.
<laughs> Annem saçını boyamış. Ay. Kardeşim uyan uyan.
Aa! Ha.
Kızım niye anlıyorsun? Annem uyandır.
Rüyamda anne, rüyamda annemin saçını kırmızıya boyadım.
Annem uyandır.
Üşüyerek.
Ne? Ne oluyor kızım ya? Niye gülüyorsunuz bu kadar? Beni de güldürdünüz. Anne biz gülmüyoruz, senin saçına gülüyoruz. Ne saçım mı? Ben saçıma ne olmuş ki? Saçıma ne olmuş ki?
Sanırım ben sıçmış olabilirim.
Nasıl sıçıyorsun ya? Kırmızı renk mi sıçıyorsun sen?
Bilmem.
Ne? Kırmızı renk mi?
Annem alırdı, annem alırdı.
İyi oldu anneme. Kırmızı bok rengi.
Biz de annemin yanına gidelim bence.
Annemin saçı kırmızı bok rengi.
Yeter alay etme, hadi gidiyoruz.
<laughs>
Saçım, saçım bok rengi olmuş. Bok kokuyor saçım. Anne saçım bok rengi olmuş. Ama nasıl kırmızı ya?
Kırmızı bok rengi. <laughs>
Ya bir de gülüyor bak. Kızım.
Bir şey demedim ki, ben Dalin şarkısını söylüyordum.
Elif.
Annem banyoya dedi.
Ya tamam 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 tamam.
Baktım annem.
Şimdi sus. Ben annemi kuaföre götüreceğim. Ee, cebimize beş kuruş para yok ama neyse, benim harçlıklarımdan biraz var.
Beş kuruş para yok dedin, açlığından var dedin.
<laughs> Ya boş ver ya.
Sen beynine inek mi yaladın?
Ee, bir an önce şu sokaklara gidelim, bir tane şey yarak ne olur.
Anne saçın e, kırmızı bok rengi.
Ya kızım görme artık, görme.
Zart.
Ya hadi gidiyoruz. Hadi hadi. Bak kardeşim çok kötü şoka uğradı. Ben de hala bimdeyim. Anlıyor musunuz beni? Beni anlıyor musunuz? Tamam siz gidin o zaman. Ben de oturayım yerde. Tamam hadi hadi gidiyoruz hadi. Hadi anne gidiyoruz hadi hadi hadi. Haydi haydi. Haydi haydi haydi. Üç.
Öf anne, benim yüzümden de annemin saçı bok gibi oldu. Aa, şu telefondan bir eve bakayım. Çok sevinir. Bak. Aha! elli kuruşluk bir ev buldum. Hemen annemi almalıyım. Koş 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 koş. Ay tuvaletim geldi. Bu kadar yeter. Sifon çekmeyi unuttum. Sifon yok ki. Ekmek de alayım bari. Nom nom nom. Nom nom. Yemiyorum. Hepsini de bitirdim. Anam ağzıma sıçacak. Ama ev alacağım için güzel olacak.